Hayatım, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum hayatım, bilmiyorum. Ama bulacağım çaresini, merak etme.
Ya bir tanem, biz o parayı nasıl bulacağız?
Bilmiyorum hayatım ama ben bulacağım bir şekilde. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim, merak etme. Hadi geç otur şöyle düşün. Bir tane. Düşünme bu kadar. Bulacağım bir çaresini, merak etme. Allah büyük hayat. Hadi sen bir kahve yap da birlikte içelim. Allah'ım yardım et yarabbim, ne yapacağız? Egemen arayayım. Alo. Evet evet geldik kanka şimdi. Ya doktor hiç iyi şeyler söylemedi Kübra için. Ameliyat olması lazımmış. Aynen. Ya yıkıldı kız resmen. iki yüz bin liraya ihtiyaç var kanka. Ya bana borç verebilir misin? Hadi ya. Tamam kanka, eyvallah yine. Tamam. Allah'a emanet. Nereden bulacağım o parayı? Başka çarem kalmadı. Mecburum. Hayatım, ben dışarı çıkıyorum.
E hayatım, hani kahve içecektik?
Bir saatlik bir işim var. Gelince içeriz.
Peki tamam. Hayatım hoş geldin.
Hoş buldum. Hayatım, sana çok güzel bir haberim var.
Ne oldu?
Ameliyat paranı buldum.
Aşkım, nereden buldun bu kadar parayı?
Hayatım şey, ben evi sattım.
Ne, evi mi sattın hayatım? Niye böyle bir şey yaptın? Biz o evi alabilmek için kaç yıl çalıştık bilmiyor musun?
Ne yapayım hayatım, başka çarem yoktu ki. Çok şükür ki Allah'ın izniyle bir yol bulduk. Sen iyi ol bir tanem, gerisi önemli değil. Yine çalışıp yine ev alırız, merak etme.
Aşkım.